Evet, yeni meslekler daha çok Z kuşağını ilgilendiriyor ama kuşaklar değiştikçe tasarruf anlayışı da değişiyor. Para biriktirmeyi anlamsız bulan Z kuşağı birikim yapmak yerine harcamayı tercih ediyor. Y kuşağındaysa durum tam tersi.
Para biriktirmeyi anlamsız buluyorlar, tasarruf yerine harcamayı seviyorlar.
Ya anı yaşamak önemli abla ya. O yüzden bence geleceği çok düşünmek, çok kafa yormak sıkıntı yani.
Z kuşağı geleceği değil anı düşünüyor. İşte bu yüzden ne birikim yapabiliyorlar ne de tasarruf. Peki bunun sebebi ne?
Gelen zamlar yani, çünkü biriktiriyorsun, zam geliyor, paran değerlenmiyor, değeri düşüyor. O yüzden yapılmıyor.
Aslında biriktirmiyorlar değil, biriktiremiyorlar. Çünkü ihtiyaçlarımızı bile zar zor karşılıyoruz ki isteklerimize bile para yetiştiremiyoruz.
Z kuşağı önceki nesillerin alışkanlıklarından çok farklı bir yol izliyor. Son yapılan araştırmaya göre tasarruf fikrine de pek sıcak bakmıyor.
Yani birikim yapmayı kendi çapımda severim. Benim babam bankacı. O zaten benim için birikim yapıyor.
Ama sen de yapman lazım şimdi.
Ben çok yapmıyorum. Benim babam daha çok benim için yapıyor yani.
Araştırmaya katılanların %43'ü birikim yapmadığını söyledi. Gerekçe olarak da değişen ekonomik trendler gösterildi. Sosyal medyada görünme telaşı da harcama fikrini körüklüyor.
Mesela dönem dönem örneğin en son mesela Dubai çikolatası gündem olmuştu. Herkes mesela bunu aldı ve fahiş fiyatlıydı normal piyasadaki çikolatalara bakarak mesela.
Hiç kimse fiyatını sorgulamadı ve aldı.
Evet.
O hikayeyi de attı, değil mi?
Evet.
İnsanlar çok depresif. Yani kafa dağıtacak aktivite bulamıyorlar. Çünkü malum biraz ekonomi geride kalıyor. Oturup konuşarak hallettiklerini düşünüyorum ben.
Bir önceki kuşak Y'de ise durum tam tersi. Bu kuşak her fırsatta birikimini yatırıma yönlendiriyor.
Siz birikim yaptınız geleceğiniz için, doğru mu?
Doğru.
Gençler niye yapmıyor?
Gençler geziyor evde. Evde oturuyor üniversite gençleri ya.
Biz de gençlik döneminden geçtik. Üniversitede her zaman eğlenmiyorduk yani. Haftanın belli bir günü eğleniyorduk. Şu an gidin Bahçeli'ye gidin, Tunalı'ya gidin. Gençler her gün eğleneyim diyor. 100 bin lira cebine para koysan bir günde harcayayım diyor yani. Çok hızlı bir yaşam tarzı var gençlerin.
Yani harcamam tabii, niye harcayayım? Tabii ki yarını düşüneceğim.
Ev yemeklerini sevmiyorlar.
Kafe kafe geziyorlar mı?
Böyle kafe kafe geziyorlar. Ondan sonra abur cubura çok düşkünler. Cipstir, kuru yemiştir, bu tarz şeyler, çikolatadır, bisküvidir. Bunları çok tükettikleri için ceplerinde pek fazla para kalmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.